Doğa ve oyuncak. Bugün piknik günüydü. Teytey ve ailesi pikniğe gitmeye karar vermişlerdi. Teytey erkenden uyanmıştı. Annesi ve babası çoktan kalkmıştı. Piknik için hazırlık yapıyorlardı. Annesi hazırladığı yiyecekleri sepete koyuyordu. Babası da hazırlanan sepetleri arabaya götürüyordu. "Herkes hazır mı?" diye seslendi baba karinca. Teytey ve kardeşi çoktan hazırdı. Heyecanla "Hazırız" diye bağırdılar. Nasıl bir yere gittiklerini çok merak ediyorlardı. Piknik yerine geldiklerinde Teytey ve kardeşi heyecanla arabadan indiler. "Ne kadar da büyük bir göl burası," dedi Teytey. Anne karinca yiyecekleri hazırlarken Teytey kardeşiyle etrafta koşmaya başlamıştı. Teytey doğayı ve hayvan arkadaşlarını çok seviyordu. Koşmaktan yorulduklarında biraz dinlenmek için oturdular. Teytey bir şeyler arıyordu. Çantaları kurcalıyor fakat bulamıyordu. "Bir şey arıyor gibisin," dedi anne karinca. "Evet, oyuncak çantamı almıştım fakat bulamıyorum," dedi Teytey. Annesi aramasına yardım etti fakat bulamadılar. Evde unutmuş olmalıydı. Teytey üzülmüştü. Neyle oynayacaklardı? "Doğada istediğiniz kadar oyuncak bulabilirsiniz," dedi baba karinca. Teytey şaşırmıştı. "Nasıl yani?" diye sordu. Baba karinca etraftan küçük küçük taşlar toplamaya başladı. Topladığı bir sürü küçük taşları Teytey ve kardeşinin yanına getirdi. "İşte size oyun," dedi ve anlatmaya başladı. "İlk önce elimize taşları alıyoruz. Sonra havaya atıp iki avucumuzu birleştirip yakalamaya çalışıyoruz. En çok taşı yakalayan oyunu kazanıyor." Bu oyun Teytey ve kardeşine çok eğlenceli gelmişti. Anneleri yiyecekleri hazırlayana kadar çok severek taşlarla oyunlarını oynamaya devam ettiler. İkisi de bu oyunu çok sevmişti. Baba karıncanın söylediği gibi oyuncaklara her zaman ihtiyacımız yoktur. Doğada bizim için birçok oyun ve oyuncak vardır.